Merhaba, videoya başlamadan önce ufak bir ricam olacak. Eğer bu videoda kendinizden bir parça bulduysanız beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her beğeni ve yorum bu yolculukta bana eşlik eden bir dost gibi. İyi seyirler. Merhaba değerli dinleyicim. Bugün üzerinde durmak istediğim konu tek bir başlıktan ibaret değil. Çünkü bazen insanı yoran şey sadece bir duygunun ağırlığı olmuyor. Birkaç farklı düşünce aynı anda zihnimizi işgal ediyor. Yalnızlık, topluma katılamama korkusu, amaçsızlık ve kendini değersiz hissetme. Aslında hepsi birbirine bağlanan zincir halkalar gibi. Bir tanesi koptuğunda diğerleri de hemen ardından geliyor. Yalnızlaşmak çoğu zaman tercih değil sonuçtur. İnsan kalabalıkların içinde bile yalnız hissedebilir. Bazen en yakınlarımız bile bizi anlamıyor gibi gelir. Bu duygu derinleştikçe insan kendini daha çok kabuğuna çeker. Sessizleşir, kalabalıklardan uzaklaşır ve bir süre sonra yalnızlık varlığımızın doğal bir parçasıymış gibi hissettirir. Ama yalnızlık tek başına bir sorun değildir. Onun arkasından gelen korku daha da yıkıcıdır. Topluma katılamama korkusu. İnsan dışarı çıktığında ya da bir ortama girdiğinde fark edilemeyeceğini, söz hakkı bulamayacağını ya da yargılanacağını düşünür. Bu yüzden konuşmak, bir şey paylaşmak, kendini ifade etmek zor hale gelir. Çekindiğimiz için değil, belki de değer görmeyeceğimizi düşündüğümüz için. İşte tam burada da amaçsızlık devreye girer. Çünkü insan topluma katılamadığı noktada geleceğe dair hedeflerinin de anlamı yitirdiğini hisseder. Ne için uğraşıyorum? Bütün bunların bana faydası ne? Gibi sorular akla düşer. Cevap bulamadığında hayat kendisine ağır bir yük gibi gelir. Güne başlamak zorlaşır. Saatler birbirini tekrar eden bir döngüye dönüşür. Ve en sonunda bu dört duygunun hepsinin içine alan en yıpratıcı his ortaya çıkar. Kendini değersiz etmek. İnsan yaptığı hiçbir şeyin önemi olmadığını, varlığının başkaları için anlam ifade etmediğini düşündüğünde kendi gözünde de küçülmeye başlar. İşte bu noktada zincirin en ağır halkasıdır. Çünkü bir insan kendi gözünde değerini yitirdiğinde diğer bütün duygularda daha güçlü hale gelir. Aslında bu dört kavramı ayrı ayrı ele almak mümkün değil. Yalnızlık topluma katılamama korkusunu doğuruyor. O korku amaçsızlığı besliyor. Amaçsızlık ise insanı değersiz hissettiriyor. Hepsi birbirini tetikleyen, birbirini büyüten duygular. Sonuç olarak bu hislerle baş etmek kolay değil. Çoğu zaman çözüm ararken bile yorgun hissederiz. İnsan bazen hiçbir şey yapmasa bile yorulabilir. Çünkü zihnin içindeki bu kısır döngü bedenin yorulmasından çok daha ağırdır. Bu yüzden mesele tek bir çözüm önerisiyle ortadan kalkacak bir durum değil. Herkes kendi yolunu arar. Kendiyle yüzleşir, kendi deneyimlerinden bir çıkış noktası bulur. Bu duygulardan nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle şunu kabul etmek gerekiyor. Bu duygular tek bir çözümle ortadan kaybolmuyor. Yalnızlaşma, topluma katılamama korkusu, amaçsızlık ve sosyal kaygı aslında birbirini besleyen bir zincirin halkalarıdır. Birinden kurtulmak için diğerine de dokunmak gerekiyor. Bu yüzden çözüm süreci biraz zaman alıyor ama imkansız değil. Yalnızlaşma ile başlarsak, yalnızlığı azaltmanın en sağlıklı yolu kendimizi kalabalıkların içinde zorlatmak değil, küçük adımlarla sosyal alanlara dahil olmaktır. Mesela bir kafede oturmak, bir kitap kulübüne katılmak ya da sadece parkta insanlarla aynı havayı solumak bile başlangıç için yeterli olabilir. Çünkü insan beyninde sosyal varlık olduğumuzu hatırlatan basit eylemler bile yalnızlığın ağırlığını hafifletir.
Topluma katılamama korkusu ise genellikle hata yaparım, yargılanırım düşüncesinden beslenir. Burada yapılacak şey kendimize küçük sahneler yaratmaktır. Bir otobüs bileti alırken kısa bir cümle kurmak, markette kasiyere ufak bir soru sormak ya da bir tanıdığımıza gününün nasıl geçtiğini sormak bile bir korkuyu törpüler. Çünkü topluma katılmak büyük adımlar atarak değil, küçük cesaret pratikleriyle öğrenilen bir süreçtir. Amaçsızlık konusuna gelince çoğu zaman insanlar büyük bir hedef bulmaya çalışırken çıkmaza girerler. Oysa amaç dediğimiz şey dev projelerden ziyade küçük alışkanlıklarla başlar. Sabah uyanınca yatağını toplamak, kendine basit bir yemek yapmak ya da gün içinde öğrenebilecek tek bir bilgiye odaklanmak bile bir şey başardım hissini verir. Bu da zamanla büyük bir hedefe dönüşür. Amaç gökten düşen bir armağan değil, günlük tekrarlarla inşa edilen bir yolculuktur. Sosyal kaygıya gelince bu kaygı genellikle benim hakkımda ne düşünürler sorusuyla beslenir. Burada asıl mesele kendi sesimizi karşımızdakinin düşüncelerinden ayırabilmektir. Bunun için de kontrollü şekilde korkunun üzerine gitmek gerekir. Mesela topluluk önünde konuşma korkusu yaşayan biri önce küçük bir arkadaş grubunda kısa bir cümle kurarak başlayabilir. Bir sonraki adımda biraz daha kalabalık ortamlarda fikir belirtmek, en sonunda ise topluluk önünde daha rahat konuşmayı beraberinde getirir. Sonuç olarak bu duygulardan kurtulmak bir mucizeyle değil, küçük ama düzenli pratiklerle olur. Yalnızlıkla yüzleşmek için adım atmak, topluma katılmak için küçük sahneler yaratmak, amaçsızlığı kırmak için basit alışkanlıklar edinmek ve sosyal kaygıyı aşmak için korkunun üzerine gitmek. Zor gibi görünse de bu süreç aslında insanın kendisine attığı en değerli adımlardır. Değerli dinleyicim, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Sağlıcakla kal.